Dual üç Elf Metal dokuz çitin set on yedi Rebirth M D on V B Judy üç B D N üç Draki A S Int Rombelt Roll Dual iki var kanka. Bir de full pus. A P kaç oluyor sana göstereyim hemen. Böyle iki bin iki yüz yetmiş bir M D onu bekliyoruz. Şu an siparişteyiz kardeşim. Bekliyoruz. Basacaklar, verecekler.
Gel gel D ikiye doğru koş. D ikiye doğru koş.
Bak T P mecini gör. T P meci hazır.
Evet.
De Malis. Ben kendi kürümü aldım.
Kanka maçayı çeksene maçayı.
Öldü.
Öldü.
Murat çek beni. Ice dedim.
Yine aldım kür. Almadım. Kür kür sende.
Maçayı da çektim. Bak kafamın üstüne varıyor bak.
Önünde Warrior geliyor. Warrior, Warrior içinde kaldı. Hazır. D B üstü Malis. De. Ya.
D S takıyor D B öldü.
Oh be, on canım var.
Hemen ön torlu, önün torlu, önün torlu, önün torlu.
Çok güzel.
En önden gelen Habib.
Maça durma.
Habib, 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 Habib. Vur, içeride kaldı, bırak. Dön Cenap.
Emre'ye attı.
Aa, çok uzakta attın.
Maça gitti. Maça gitti.
Tamam.
Gel gel içeri.
Gel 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 gel.
İbo aldım kür.
Şey al. En önden koş.
Bekliyorum.
Kim var? Kajep bak. Dön şimdi hazır D B. Vur. Maçını ben kürünü aldım.
Çekti. Durdum, kürümü aldım ben.
Kendi kürümü aldım.
İçeride kaldı.
Ben sekteyim.
Ay samana koyayım.
Küfür Emre aldım durma.
Cenap geliyor. Bak birli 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 birli, birli Cenap'ı gör.
Evet.
Hazır D B. Vur.
Öldü.
T P'nin kürünü aldım ben.
Emir çeksene beni.
Dön içine güne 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 güneye dön güneye dön güneye dön güneye dön güneye dön D B'si düş Malisi düş.
Beni kesti.
Dön, güneye dön. Güney vur, vur güneye, çok güzelsin.
Öldü.
Hemen kap,
Çek beni.
Deadzade kür aldım.
hemen içinde kalan kim var bir dakika. Baba Yaga, Baba Yaga, Baba Yaga, Baba Yaga, Baba Yaga vur vur. Vur Baba Yaga'ya D B'li.
Ben parazitliyim, çıkıyorum.
Üstü Malis. Le.
Çıkamadım.
Hemen içinde kalan Warrior. Bırak Warrior'ı. Kaşap var bak. Kaşap, kaşap, kaşap. Kafası torlu. Ben arkadan oynuyorum.
Parazit attım ona.
Style'e gidiyorlar. Çektim ben sana kür aldım.
Beni kesecek.
Gel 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 gel. Masif aldım sana kür. Ayakta dur.
Tamam öldü o da.
<laughs> Aldım oğlum ya, aldım.
Helal lan. Parti başkanını gör, parti başkanını gör, parti başkanı D B'si düş, Malisi düştü. Bak kürü gelmedi, ölsün artık. Hadi. Hemen içinde kalan Cenap var.
Çektim.
Cenap, Cenap, Cenap'a dön, Cenap'a dön, Cenap'a dön. Dön, Cenap, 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 Cenap. Bili, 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 bili vur, oyna. D B'li. Aldım ben kendi kürümü.
Dağınız dağınız topla topla.
Acaba Planka geliyor arkadan.
Güneydeyim, güneydeyim.
Öne doğru, öne doğru tor verdim. En solda bir şey var. Hab, baba. Habib, Habib, Habib.
Evet evet evet.
Koş D B'si düş. Malisi düş. Vur, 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 vur.
Aynen düştü.
Maçarım ben bir kürünü aldım. Alamadım.
Süpersin Emre.
Yetişmedi. Baba Yaga, Baba Yaga, Baba Yaga. Vur, vur, vur. Vur Baba Yaga, vur, vur.
Kanka e, şeyi tutuyordum ya. Musti'yi tutuyordum.
Marka saldım. Durma.
İçinde kalan var, Warrior'a gel. Warrior'a gel D B Malis'te.
Ice yedim.
Orası.
Kür aldım.
Ha, ha, şey Habib.
Aldım sana.
Habib, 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 Habib.
At.
Vur. Habib vur. Habib, Habib, Habib vur. Vur.
Çekti.
İçinde kalan Mek, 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 Mek.
Durma aldım C C'ni.
Vur. D B'li. Warrior Malis'te. Şuradan çıkarttırayım onu. Cenap var içinde. Cenap küçülmüş bak. Gör Cenap.
Evet.
Cenap, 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 Cenap. Hazır. Vur. Vur, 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 vur.
Oğlum beni salmıyor lan.
Vur için torlu.
Sekti yani sikimden.
Tel aldım kürünü, durma.
Emre tuttum seni. Emre tuttum seni.
En sola doğru gel.
Kür kalmadı üstünde. Kür alsın biri.
Sola doğru gel.
Siktir.
Maça kür.
Aldım C C'ni durma.
Neyine kür?
Küpür ikini aldım.
Neye de gidiyor? Neye de minör?
Tuttum tuttum. Sen oynat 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 kanka birini ver.
Tamam, tamam. Habib Habib Habib. Habib.
Ben oyalıyorum, sen oynat.
Bırak bırak bırak. Bırak. Bir, oğlum Z'de sadece varıyor var. Cenap. Şey Mek var. Mek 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 mek.
Evet.
Hazır. D B Malis. D. Ben Tor debeliyim.
Öldü. Devam et. Al durma
Tor debeliyim.
Minördeyim sana.
durma durma aldım C C.
Aldım.
Al, tut beni tut tut.
İkinciyi aldım.
Tut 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 tut.
Emre Emre tuttum seni Emre. Emre'yi tuttum.
Habib dön. Habib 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 Habib.
Evet evet evet.
Vur vur vur. Vur D B. Malis. Vur.
Öldü.
Öldü.
Hyperion oynatman lazım.
Bırak.
Oynaman bir kürümü alman lazım.
Emre tuttum seni bir tur.
Gel.
Aldım aldım ben kendimi aldım.
Warrior'a gel. Warrior'a gel. Warrior'a gel. Destek atamayacak.
Evet.
Warrior'a gel. Vur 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 vur. Vur Malis'i. Vur. Vur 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 vur. Hemen soluna doğru dön.
Ay.
Sonra kaşep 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 kaşep.
Evet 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 evet.
D B L. D B'li D B'li D B'li. Sağına doğru bir tor attım.
Vurun bir tane daha alacağım.
Tor attım. Hemen hemen pressin oyna, pressin oyna, pressin oyna, pres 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 pres.
Bekliyorum.
Bırak. Mek var, mek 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 kafamda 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 mek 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 mek. Vur D B'li Malis. E, sağ
Ekmek gibi be. Ah.
Ben oyalıyorum, siz devam edin. Hyperion tut.
Pres, pres tuttum, pres tuttum bir tur.
Aldım kür.
Tuttum bir tur.
Çok güzel. Cenap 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 kafamda cenap kafamda cenap D B.
Evet.
Hemen o öldükten sonra Kajep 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 birli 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 oyna birli oyna birli oyna Malis'te birli Malis'te birli Malis'te.
Çok tersiyim.
Tekrardan soldan elde Mek'e dön.
Dur.
Mek'e dön. Mek
Emre
Ölüyorum lan.
mek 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 mek.
Ice aldım.
Gel Habib geldi içinde içinde Habib var.
A- Sana kür aldım. İkinciyi aldım.
Tuttum presi.
Habib var Malis'te içinde Habib var Malis'te çektiler arkaya. Arkana bir tur tor verdim. Arkana bir tur tor verdim. Z'den oyna varıyor. Varıyor tor debeli. Varıyor tor debeli.
Öldü.
Aldım bir kür.
Öldü. Ah be Emre de öldü ya.
Çok güzel. Mek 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 mek. Vur vur Mek'e Malis'te. En solda Cenap var. Cenap Cenap gitme. Gel bak kafama gel.
N'de kür kaldırdım öyle sana.
Aldım C C'ni.
N D al.
Style'e kaldırdım.
D al. Kajep gelecek içine.
Evet.
Hazır D B. Ben kendi kürümü aldım.
Çıktım.
Evet.
Çok iyi.
Öldü.
Geliyorum.
Bana attı.
Kime attık?
Birli güney.
Evet aldım.
Kime
Aldım
Birli birli
Aldım aldım.
ben aldım.
bırak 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 bırak. Mek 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 bak içinde hemen D B'li.
Evet.
Malis. Evet.
Aa çekti.
Önün tor.
Beni çek Muro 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 Muro.
Emre'yi aldım.
Emre minor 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 Emre.
Ben aldım kür onu.
Güzel kür.
İçinde kalan varıyor var. Var atmadım atmadım onu atmadım atmadım.
Yine Murat düştü ha, dikkat edin.
Haydi tüküreceğim Murat internetine ya.
Ulan ya.
Aldım C
N'de attı, aldım
Aldım
C'ni, durma.
kürünü.
ben kür aldım.
Kajep var Kajep Kajep içinde Kajep Kajep.
Evet.
Vur vur D B. Malis.
Öldü.
Ulan adam bir
Çok güzel.
Hemen içinde kalan Mek var.
rivalim ya.
Mek. İçin torlu. İçin torlu.
Şimdi Spike döndü. Oynat.
Güney tor debeli. Güney tor debeli. Güney tor debeli. Bak kürü gelmedi. Kürü gelmedi. Kürü gelmedi. Bendeler. Hyperion oynat. Oynatma.
Ben aldım
Oynat
Çektiği yerde öldü.
kürünü.
Hyperion. Çok güzel.
İlk kürünü aldım.
Koş şimdi Cenap içinde var. İçinde Cenap, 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 Cenap.
Ver.
Ne diye tut.
Birli Cenap, Birli Cenap. Vur. Cenap, Cenap, Birli vur. Vur, vur artık düşsün.
Öldü.
Tamam.
Öldü.
Mek. Zehir içinde hazır.
İki saat sonra.
Zehir iki, Zehir bir. Vur şimdi parti başına şey.
Patla.
D B.
Patla öldü öldü öldü.
Malis.
Zehir öldü.
Tor da attım oraya.
Patla öl- öldürüyordum lan.
İkinci tor. İçinde kalan Last Samurai. Gel Mustafa skill'i varsa. D B Malis'te.
Kür aldı.
Kürüstü Paris.
<clears throat> Bir daha at. Kür aldı kür.
Kürüstü Paris.
Arya, Arya, Arya. Arya oynat, Arya oynat. Arya'da S C basılı değil.
Arya Malis. D B.
Paris de düştü.
Öldü.
Öldü.
Bana
Çok güzel. Tek Dast'a dön tekrar.
Last Malis'ti.
Torlu.
parazitliyim.
Masif'in ben. Mustafa aldım senin kürünü.
Kürüstü Torlu kanka.
Tamam bunlar öldü tamam bak.
Masif'in kürünü aldım.
Last Samurai'ye dönüyorsun. Kafasını bildirdim. Şimdi vur. Gir içine vur. D B. Malis. Ya atma işte bana kardeşim, ben sana oynatmıyorum ya. İlla Priest'i yatalak mı yapalım? Allah Allah.
Tamam, kestir presini abi.
Ne abim?
Kestir abi presini, gönderelim bir tur atalım.
Tamam. Koş Priest'ine hazır. D B'si düş. Malis. De, vur. Vur ölsün amına.
Vur abi, bırakma. Presi bırakmasana.
Abi.
Presin elini bırakma. Mage git staff'a.
Marisi düştü.
Vuracak bize. Kür aldım ben kendime.
Torlu için. İçin torlu.
Evet.
Bas, bana şey, Mage'nin kürünü ben aldım.
Spike döndüğü gibi ben söyleyeceğim, parazit atarsın tamam mı? Hadi hazırsan at. Gel maçı buraya.
Bekle. Bekle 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 bekle.
Bana attı. Bana attı.
Zehir hazır. Dön şimdi. D B'si düş.
Marisi de düştü.
Var mı taşın üstünde?
Almamışım.
Aferin sana.
Tamam kalk gel.
Hemen alıyorum.
İçin torlu.
Geldi üstüne.
En soldan R bir geliyor D B'li.
Bana attı. Çıktım geri.
Marisi de düştü.
Hemen de, hemen birliğe dön. Birliğe dön. Birliğe dön Malisli.
Paraziti.
Ben aldım kürünü ben. Ice yedi. Ice yedi lan.
Maçıya kür kaldırdım.
Dön şimdi Godzilla'ya hazır. Malis'in var mı? Atma atma atma.
İçeride o, gidemeyiz. Bana attı.
Last geldi içine birli D B'li.
Bir dakika zehir kürü alacağım.
Kür, aldım kürünü. Dön içine David Rose var. Birli Malis'te. Koş Priest'in üstüne hazır. D B'si düştü.
Vurdum. Vur abi. Çek beni.
Aldım sana kür.
Öldü. Öldü öldü.
R, R bir.
Maça maça
Maç
Al beni al.
var.
kür aldım. Şep tut. Bırak onu, bırak onu, bırak, bırak, bırak,
Murat orada mı?
Oğlum daha duştan çıktım, havluyla oturuyorum biliyor musun?
bırak, bırak.
Donumu
Adam en sevdiğim.
Bak birli, birli magi bırak.
Kur'an çarpsın donumu
Koş.
Bırak onu.
giymiyorum.
Habib'i gör. Hazır. Habib'e koş şimdi. D B'si düştü. Habib D B'li.
Öldü. Çıktık.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.